Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapmak istedim. Üstümde bir tane Enion var, yedi var. No rep. yedi yüz kırk M yakında paramız var. Ve ufak çıtırdan bir upgrade yapalım dedim. Hmm. Bakalım bakalım bakalım. Trinalar ne kadar bilmiyorum şu an ortalama. <clears throat> yüz beş var. Açıl lan. yüz üç. Trina satan da mı yok ya, anlamadım. Şurada biri var. Açılmıyor. Niye? Hı. Açıl lan. yüz iki. Şuradan bir buylarına bakalım bakayım. Belli eder. doksan beşe buyu var zaten. Yani yüz iki hem normal gibi duruyor. Gidelim alalım. Şunu çekelim arkadaşlar. Şurada da vardı yüz küsüreme, yüz üçeme falan. Onu da alacağım. Tabi bulabilirsem. Hı. Oha. <clears throat> yüz yedi ne lan? Şu muydu? Aa, yüz eme var. yedi yüz mü? Bunu nasıl koyuyor? Aynı itemi koymaması lazım. Dolandırıcı piç. Şöyle bir. Şöyle iki tane trine çekelim. <clears throat> Bir bakalım bakayım sekize. Ne atabiliriz şu an? Dark Vein çok pahalı olur. M D atabiliriz aslında dokuza da. Ya da Abis Yamadar.
Şuradaki M D'yi alacağım ya. Burada ne varmış? Şuradaydı o zaman. <clears throat> Şu M D'yi çektim. Bu dokuza gidecek. Şöyle dizelim. Lan burada da varmış. Neyse daha pahalıymış. Orada bir G B Raptor vardı. Onu da mı çeksem? Şu muydu? Buydu. Ver bunu da sekiz atacağız. Şimdi şuradan on iki, dokuz, sekiz alalım. Neyi tam alacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Aslında bir tane de V B yedi koymak istiyorum ama şu jamadarların ikisini çekelim yakmalık. Hmm. M D, M D, M D, M D. on dört iki yüz elli çok değil mi ya M D'ye? Şu Bruno'ya bakalım. on beş. on dört. Şu ikisini aldım.
Bir tane V B sekiz istiyorum ya. Şey yedi. üç dört. Şunlar da şöyle dursun. Bura üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oldu zaten. iki buz daha alacağım. V B yedi satan yok mu ya? Onu düzden sekize atalım. Allah Allah. Logoya kafalık ya da pet çitin alalım o zaman arkadaşlar. V B bulamadık. Şurada artı altı var. Şunun ikisini aldım. Bunları hemen bir sallayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir tane item var zaten. Şöyle ufaktan şuralarda kapatalım. Şöyle hemen bir tanesini <clears throat> yolda basalım. yedi olursa direkt şuraya ekleriz. Zaten olmazsa upgrade'e devam. Lan bura görünüyormuş. Tamam. Şimdi upgrade'e başlıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu M D'yi dokuz yapabilirsek bizim için iyi olur.
Hadi bakalım. Şöyle ilk itemi gönderdim. Burada mı kaldık? Lan burada oturup basacağım. Onu şöyle altıya koymak istedim. Şimdi şunlardan biri sekiz olursa, yani Trina'ya paramız yok. Fakir upgrade'i yapıyoruz. Yine de bunun yanına koyarız. E B'yi çıkartırız. E B'yi sonra satarız belki. Trina alırız iki tane. Olmazlarsa da zaten dümdüz devam. Hadi bay. Haydi bakalım haydi. Ver lan birini bari. Devam arkadaşlar. Yani E B geçerse zaten çok iyi olur. M D geçerse mükemmel olur. Raptor gelirse de çantayı çıkartmış olur. Bakalım bakalım. İnşallah bir tanesini alabilirsek patlamadan. Şunu hızlıdan gönderiyorum. Evet. Yani burayı şöyle şöyle hissettim ama Raptor sekiz gelir mi? Umarım gelir. Birincisini gönderdik. Ver lan. Tek de ver lan. Vermedi. Şimdi nereye koysak, nereye koysak. Ver de bir en iyi on sekizimiz olsun be. <clears throat> Gönderdik gitti. Ver. Ver lan bari bunu ver lan. Bu da gitti. Kaldık M D'ye. M D'yi de şöyle basmak istedim ya.
Gelir mi lan? Gelir mi lan? Vallahi arkadaşlar çok da oyalanmadan şunu da göndermek istiyorum. Bastık Enter'a. Orospu'yu kapatmayı unutmuşuz. Maalesef o da yandı. Kısmet arkadaşlar. Bir dahaki sefere inşallah geçiririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.